Etrafına sahip çık. Çok ağır hakaretler ediyorlar. Dilek Hanım'a, çocuklara, etrafındaki ite köpeğe sahip çık dedim. Bakın gündemi dağıtacak ya. Bana soruşturma açmış. Cumhurbaşkanı hakaret. Ne Cumhurbaşkanı hakaret? Bir de savcılara dedi diyor onu. Ya ben savcıya ne dediğimi biliyorum. Diyecek olsam derim. Senden mi çekineceğim? Ama bakın ben etrafındaki ite köpeğe sahip çık. Olmadık hakaretler yapıyorlar. Haysiyetimize saldırıyorlar diyorum. O diyor ki bize dedi, savcılara dedi. Neden? Onu kendi üstüne çekecek ki konuyu dağıtacak. Ben ortaya söylemişim, üstüne alınana bak. Ben demişim ki etrafındaki ite köpeğe sahip çık. Haysiyetsizce saldıranlar için söylüyorum. Dilek Hanım'a o lafları yazanlar için söylüyorum. Çocuklara o hakaretleri edenler için, Hasan amcaya onları söyleyenler için söylüyorum. Bize söyledi diyor. Ben ortaya söyledim. Sen kendi üstüne alıyorsan bilmem, oradaki savcılara, oradaki savcılara Aktoroslar çetesi demişliğim var. Bunların hesabını verirsiniz demişliğim var. Bununla ilgili aramızda husumet doğmuş olanlar var. Ayrı konu. Ne dediğimizi biliyoruz. Lüksemburg'daki pisliği buradaki yalanla örtemezsiniz.